Merhaba, bugün Endonezya'nın tarihi ve manevi önemiyle öne çıkan muhteşem yapılardan biri olan Borobudur Tapınağı'nı keşfedeceğiz. Borobudur, dünyanın en büyük Budist tapınaklarından biri olarak kabul edilir ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Gelin beraber bu büyüleyici yapının gizemli hikayesine birlikte bakalım. Borobudur Tapınağı, Endonezya'nın Yogyakarta şehrinde bulunan bir yapıdır. Dünyanın tek parça halinde ve en büyük Budist tapınağı olma özelliğine sahiptir. Endonezya ülkesinin Yogyakarta şehrinde yer alan tapınak UNESCO tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında Dünya Miras Listesi'ne kabul edilmiştir. Tapınağın hangi tarihte yapıldığına dair resmi kayıt olmamakla beraber tahminlere göre Sailendra Hanedanlığı dönemine denk gelen milattan sonra yedi yüz elli yılları olduğu düşünülmektedir. Yapımı yetmiş beş yıl süren Borobudur uzun yıllar kaderine terk edilmiştir. Ardından volkan patlaması sonucu volkanik küllerin tapınağa yayılması ile bu dünya mirası küller altında gizli kalmıştır. Yapı Sir Stamford Raffles tarafından bin sekiz yüz on dört yılında keşfedilerek ilk restore işini Hollandalılar üstlenmiş, ardından UNESCO'nun yirmi beş milyon dolar desteğiyle bu restorasyon on bir yıl daha devam etmiş ve sonunda bin dokuz yüz doksan bir yılında dünyaya kazandırılmıştır. Yaklaşık olarak elli beş bin metrekarelik bir alana yayılan bu tapınak, dokuz platformdan oluşur ve beş yüz dört adet Budist heykeli barındırır. Asıl yapının ortasında büyük bir stupa bulunur ve bu yapı Budizmin kozmolojisini anlatır. Borobudur'un inşası veya kullanım amacına dair bilinen bir kayıt bulunmamaktadır. İnşaat süresi, tapınağın gizli ayağındaki oyma kabartmalar ile sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda kraliyet beratlarında yaygın olarak kullanılan yazıtlar karşılaştırılarak tahmin edilmiştir. Borobudur muhtemelen milattan sonra sekiz yüz civarında kurulmuştur. Bu, Sailendra Hanedanı'nın Orta Java'daki Mataram Krallığı üzerindeki egemenliğinin zirvesi olan milattan sonra yedi yüz altmış ile sekiz yüz otuz yılları arasındaki döneme tekabül eder. Bu dönemde hanedanın egemenliği sadece Srivijayan İmparatorluğu'nu değil, aynı zamanda Güney Tayland'ı, Filipinlerin Hintlileştirilmiş krallıklarını, Kuzey Malaya'yı kapsıyordu. İnşaatın yetmiş beş yıl sürdüğü ve sekiz yüz yirmi beş yılında Samaratunga'nın hükümdarlığı sırasında tamamlandığı tahmin edilmektedir. Tapınağın mimarisi, Budizmin temel prensiplerini yansıtır. Tapınak, birçok Budist inancını sembolize eden karmaşık bir simge diline sahiptir. İlk üç platform dünyanın arzusundan kurtuluşu, sonraki üç platform kendi içsel dünyamızı anlamayı ve arınmayı, en üst platformlar ise Nirvana'ya ulaşmayı temsil eder. Borobudur, zamanla doğal afetler ve insan müdahalesi nedeniyle zarar görmüş, ancak yapılan titiz restorasyon çalışmaları sayesinde günümüze kadar gelmiştir. Yapının korunması için Endonezya hükümeti ve uluslararası kuruluşlar sürekli olarak çalışmalar yürütmektedir.
Borobudur'un en ayırt edici özellikleri, dünyanın en büyük ve tek parça halindeki olan tapınağı olması, yapımı yetmiş beş yıl sürmesi, yapımında her biri kırk kilo ağırlığında olan iki milyon blok taş kullanılması, beş yüz dört Buda heykeline, iki bin yedi yüz altmış rölyefe, yetmiş iki tane stupaya sahip olması ve kuş bakışı bakıldığında mandala şekli görülmesi. Borobudur Tapınağı sadece Endonezya'nın değil, aynı zamanda dünya kültür mirasının önemli bir parçasıdır. Ziyaret eden herkes, bu muazzam yapıdaki sanatın, tarihin ve dini sembollerin benzersiz bir kombinasyonunu keşfetme fırsatını bulur. Tapınağın manzarası ve atmosferi, ziyaretçilere mistik bir deneyim sunar. Güneşin doğuşu veya batışı sırasında yapılan ziyaretler, yapı üzerindeki olağanüstü gölgeleri ortaya çıkarır ve adeta bir ruhani yolculuğa çıkartır. Borobudur Tapınağı, Endonezya'nın kültürel ve tarihi mirasının önemli bir parçasıdır. Budizmin derinliklerine inmek isteyen herkes için bu tapınak, manevi bir yolculuk ve dünya mirasının değerli bir parçasıdır. Bu, Borobudur Tapınağı'nın büyüleyici dünyasının sadece bir özeti. Umarım bu kısa yolculuk sizi etkilemiştir ve bir gün bu muazzam yapının kendisiyle tanışma fırsatınız olur. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.